Nimet kendini hissettirmezmiş. Mesela ben konuşuyorum şimdi ama konuşmamanın ne kadar üzücü olduğunu, bir arıza olduğunda konuşamazsın doktor dediğinde ben o zaman anlarım. Ha şimdi ben konuşuyorum, hiç aklıma gelmiyor ki konuşmak ne kadar büyük bir nimetmiş. Görüyorum şimdi, şimdi kapattım göremiyorum. Gözlerime bir şey olsa doktor dese ki işte bir ay sonra gözlerin kapanacak. Nasıl da ağlarım, nasıl da sızlarım. elli beş elli altı senede görüyordum, ne güzeldi. Nasıl da kıymetini bilemedim. Görmek ne kadar da büyük bir nimetmiş. Böbreğim çalışıyor şimdi. Bugün böbreği olmadığı için saatlerce o makinalara giden insanlar var. Git bir de ona sor böbreğin ne kadar kıymetli olduğunu. Ama biz şimdi mesela saysak ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Saya saya bitiremezsiniz. O yüzden eğer şükrederseniz le ezidennekum, le in şekertum le ezidennekum. Eğer siz şükrünüzü artırırsanız Allah nimetini artırır. Ne kadar böyle güzel nimetler içindeyiz. Şimdi sıhhatle oturuyoruz. Ama emin olun şu an